7. günden merhaba. 7. gün egzersizimizi yine 3 çarpı 7 21 kez tekrarla. Masa pozu dediğim pozisyonu al ve dizlerin ayaklarınla aynı hizada olsun ayakların karşıyı ve ileriye göstersin parmakların. Ellerin yerle hizalansın, avuç içlerin yeri göstersin. Ve burada 100-100 dediğimiz egzersiz için Başla. Beş nefes ver. Beş nefes al.